Bak
Çok güzeller değil mi? Ne emiyor anneciğim? Bırak elleme. Yapma. Öyle yapma ama bak ağlar.
Sen neredeydin sen?
Öyle yapma.
Memeye bak. Du du du.
Sen nasıl seviyorsun onları? Sev bakalım.
Ay, kulak geldi. Ay. Aa, kuyruğuna bak kuyruğuna. Pislenmiş. Benim kuyruğumu bırak. Göbüşe bak göbüşe. Çok yemek yemiş, karnı doymuş. <laughs> Ah, bunun ayaklarına bak ya. <laughs> Biraz
Bak istemiyor anneciğim.
Ay.
Ayağıma dokunma diyor sana ama bak. Dokunma diyor sana anneciğim, istemiyor.
<laughs> Burnuşa bak.
Ama
<laughs>
<laughs> ama kızar sana, öyle yapma. Bak kedi, bak bebeği sana nasıl bakıyor bak.
Şunun gözlerine bak. Ay yavrum. Kucağım. Ay karnı doymuş. Ay seni de alayım. Ay, dur. Dur. Oo, ikisini de aldım.
Bana bak. <laughs>